TÜRKİYE CUMHURİYETİ EL KAİDE SAVAŞI'NIN TARİHSEL ARKA PLANI. Eski Genelkurmay Başkanlarından Hüseyin Kıvrıkoğlu görevde bulunduğu dönemde yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecektir demişti. Bin yıl öncesine gidilmeden bin yıl sürecek bir savaşı anlayamayız. Türklerin kurduğu devletler neden yıkıldı? Anadolu'nun Türk yurdu olmasından sonra başlayan bin yılın savaşı bundan sonra bin yıl daha sürecek gibi gözüküyor. Aslında yirmi sekiz Şubat sürecinde Genelkurmay Başkanı Hüseyin Kıvrıkoğlu'nun yaptığı açıklamayı kimse anlamamış. yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek derken, bin yılda El-Kaide zihniyetli yapıların Türkler tarafından kurulan devletlere ve Türk milletine verdiği ağır zararı izah etmeye çalışmıştı. Dünya tarihinde on altı devlet kurup yıkmayı başarmışız. Acaba biz mi yıkmışız yoksa başka güçler tarafından mı yıkıldılar? Maşallah on yedincisini yıkmak Arapçı zihniyeti taşıyan A K P'lilere nasip olacak. Bir milleti ayakta tutan olmazsa olmaz kurumlar vardır. Bunlar ailedir, ordudur, devlettir, yargıdır, vatandır ve dindir. Bunlardan bir tanesini yok ettiğiniz zaman millet olgusunu koruyamazsınız. Bu kurumlar yok olduğunda ya da onarılması zor, belki de imkansız yaralar aldığında o milletin ve dolayısıyla da devletin ayakta kalması imkansız bir hal alır. Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu durum, yıkılan Türk devletlerinin yıkılmadan önceki durumlarına yüzde yüz benziyor. Başta siyasiler olmak üzere herkes, iş işten geçmeden yıkılışı hızlandıracak kavgalar yerine ayakta kalmamızı sağlayacak adımlar atmaya odaklanmalıdır. Lafa geldi mi mangalda kül bırakmıyoruz. Şöyle devlet kurduk, böyle ülke fethettik, zapt ettik, çağları açtık, kapattık. Tabii ki gurur duyulacak bir tarihin evlatlarıyız. Ancak tarihi ders almak için değil, övünme kaynağı olarak kullanıyoruz. Tarih boyunca on yedi devlet kurmuş olmakla övünüyoruz ama neden on altı tanesinin yıkıldığını sorgulamıyoruz. Vatan sevgisini şehit cenazelerinde atılan slogan olarak algılıyoruz. Neler kaybettiğimize değil de neler kazandığımıza bakıyoruz. Kaybettiklerimiz önemli değil bizim için sanki. Viyana kapılarına kadar dayanmışız ya zamanında, o bize yeter. Evlatlarımızın neden öldüğünün hesabını sormuyoruz. Liderlerin bile çözüm masasında değil, cenazeden cenazeye görüştüğü bir ülkede bizler de birbirimizi cenazeden cenazeye görüyoruz. Sadece ağlıyoruz. Gözyaşını engellemek için neler yapmalıyız diye düşünen de yok. Toplumu düşünmeye sevk edecek kimse de yok. Senin ne işin var Suriye'de be hükümet? Ülken kan gölü, kendi ülkene bak diye hesap soran yok. Sokaklar bomboş, tepkisizleşiyoruz. Tepkisiz toplumlar yıkılmaya ve yok olmaya mahkum olurlar.
Türk tarihinde kayıp bir yetmiş yıl var. Kimse bundan bahsetmiyor. Biz Türkler Müslüman olurken resmen Araplar tarafından kılıçtan geçirildik. Kadınlarımız cariye yapıldı. Evlatlarımız hizmetçi yapıldı. Erkeklerimiz ise her türlü rezilliğe ve işkenceye maruz bırakıldı. Bu yetmiş yıllık sürede dünya tarihinin en ağır soykırımına maruz bırakıldık. Arapların bize olan nefreti ise hiç bitmemiş, bu sefer bin yıl boyunca Araplara hükmümüz başlamıştır. Bu nefretlerini Osmanlı'ya ihanet ederek göstermişlerdir. Osmanlı'ya olan ihanetleri de yetmediği gibi nefretlerini Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı devam ettiriyorlar. Onlara göre Türkler kölelik ve cariyelik dışında hiçbir şey yapmamalıdır. iki bin yirmi yılı Mart ayında Suudi müftüsü Türkler mevalidir, İslam'ı temsil edemezler diye fetva verdi.